Üniversite TV ekranlarından merhabalar. Bugünkü konuğum sembol dil okuyucu Kali Hena Hanım.
Dili okuyucusu aslında daha genel bir başlık. İçinde pek çok öğeyi barındırıyor. Örneğin tarot sembolizmi var, bunun içerisinde rüya sembolizmi var. Ezoterik semboller apayrı bir başlık. Astrolojideki semboller var. Kısacası okült ilimlerle ilgili çalışmalar yapan bir eğitmenim. Yargı var en başta. Çok fazla yanlış bilgi var. Dolayısıyla burada kime gittiğimizi çok iyi bilmemiz lazım. Bir de biraz daha işin akademik kısmına da önem vermek gerekiyor. Yani metafizik deyince ya da okült deyince aklımıza gelen ilk şey aslında ruhsallıktan ziyade bu metafizik aslında bir felsefenin alt dalı. Yani neyi inceliyor?
Bilim.
İşte evrene dair sorular. Metafiziğin, yani bunun içinde ne var? Bir sürü şey var. Ya da okültün. Okült dediğimizde aklımıza ne gelmeli? Tek bir şey gelmiyor. Pek çok şey geliyor. Bu tarz alanların işte nereden çıktığını, ne yöne doğru evrildiğini anlatmak sıkıntılı bir süreç. Çok kolay olmuyor her zaman. Ama bir noktada aslında bunu bir felsefe gibi gördüğümüzde ve bunun tam olarak karşı tarafa aktarırken daha spesifik bir yerden yaklaştığımızda herkes için aydınlatıcı bir mesele haline geliyor. Bunlara dikkat etmek önemli olabilir belki.
Çok önemli. Üniversite TV ekranlarından merhabalar. İsmim Elif Varlı. Bugünkü konuğum sembol dil okuyucu Kali Hena Hanım. Bu konuyu ben de çok merak ediyorum. Sizler gibi çok heyecanlıyım ve o yüzden hemen Kali Hena'ya sözü vermek istiyorum. Biraz kendinizden bahseder misiniz?
Tabii. Öncelikle sembol dili okuyucusu aslında daha genel bir başlık. İçinde pek çok öğeyi barındırıyor. Örneğin tarot sembolizmi var, bunun içerisinde rüya sembolizmi var. Ezoterik semboller apayrı bir başlık. Astrolojideki semboller var. Kısacası okült ilimlerle ilgili çalışmalar yapan bir eğitmenim. Ve sembol dili okuyucusu deyince aklımıza gelen tek bir şey yok.
Pek bir şey yok.
Evet.
Peki biraz farklı bir alan bu alan ve bildiğim kadarıyla eğitiminiz aslında kamu yönetimi.
Hı hı. Uluslararası ilişkiler.
Bu alanda sizi yönelten ne oldu? Bir hani hobiyle mi başladı yoksa gerçekten böyle sizin de karşınıza bir olay çıktı ve o şekilde kendinizi bu alanda mı buldunuz?
Hı hı. Hı hı. Aslında epeydir ilgilendiğim bir alandı. Küçüklükten beri, öyle söyleyeyim. Bir anda gelişen bir süreç değil. Epey eskiye dayanan bir süreç. Üniversiteden mezun olduktan sonra Ankara Üniversitesi Siyasal Bilimler Fakültesinden mezun oldum. Daha sonra yüksek lisans yapmaya başladım Marmara Üniversitesi'nde. Tabii bu süreçte Bu benim bir tam olarak sadece ilgi alanım değildi. Üzerine epeyce efor sarf ettiğim, işte çalıştığım, okumalar yaptığım, evet sürekli daimi olarak içinde olduğum bir alandı.
Çok derin bir konu.
Bu yüzden de şu noktada başladı, hayatımın şu evresinde başladı diyemiyorum. Çünkü ben bile hatırlamıyorum hangi evresinde başladığını. Ama hani bir yerden sonra aslında gittikçe araştırmaya başlıyorsunuz, derinleşmeye başlıyorsunuz, okumaya başlıyorsunuz. Eğitimler vermeye başladım bu konuyla ilgili. Farklı alanlar var tabii. Az önce söylediğim gibi tek bir mesele yok bunun içerisinde. Kendi kendini var eden bir süreç aslında diyebiliriz. Tam bir başlangıç noktası yok.
Yok.
Evet.
Aslında çok hassas bir konu bu konularda. Hani insanlar size bir şeyler danışıyorlar, eğitim alıyorlar ya da kendi hayatlarını anlatıyorlar.
Hı.
Böyle hassas bir alanda çalışmanın zorlukları var mı?
Tabii var. Çok fazla ön yargı var en başta.
Değil mi?
Çok fazla yanlış bilgi var. Çok fazla yanlış insan var. Dolayısıyla burada kime gittiğimizi çok iyi bilmemiz lazım. Bir de biraz daha işin akademik kısmına da önem vermek gerekiyor. Yani metafizik deyince ya da okült deyince aklımıza gelen ilk şey aslında ruhsallıktan ziyade bu metafizik aslında bir felsefenin alt dalı.
Evet. Kesinlikle öyle. Felsefeye dayanan bir bilim.
Evet. Yani neyi inceliyor? İşte evrene dair sorular.
Astroloji zaten çok büyük bir <laughs> bilim.
Evet. Yeryüzünde yalnız mıyız? İşte Tanrı ne demektir? Diğer başka çoklu evrenler var mıdır?
Gezegenlerin konumu, hayatımıza etkileri,
Gezegenler. Hayatımıza etkileri var mı yok mu sorusuna kimler ne cevap vermiş? Örneğin Platon ne demiş, Aristo ne demiş? Eski düşünürler bunun hakkında, filozoflar neler söylemiş?
filozoflar.
Aslında bu işi biraz tarihsel boyutuyla ele almak. İlk önce bunun bir yere dayandırmak, yani tarihte bir noktaya dayandırmak ve o noktadan itibaren aslında biraz daha arka planını detaylandırarak ayrıntılı bir şekilde karşı tarafa aktarmak.
Kesinlikle.
Çünkü işin sonundan başladığımızda bu sefer özünü kaçırabiliyoruz. O yüzden bayağı bir şeyi başa almak gerekiyor.
Tarih tarafını da incelemek gerekiyor, değil mi?
Evet, kesinlikle nereye dayandığını açıklamak gerekiyor, bunun aslında ne olduğunu. Bizim buradaki sıkıntımız direkt pratiğe yönelmek. Yani aslında ilk önce teorik bilgiyi vermemiz gerekiyor. Yani teorik bilgiye hakim olmamız gerekiyor. Ondan sonra eğer pratik kısmını uygulamak istiyorsak veya hayatımıza adapte etmek istiyorsak pratik kısmına yönelebiliriz.
Yönelebilir.
Ama ilk etapta bizim için teorik bilgi çok önemli. Dolayısıyla bu kadar hassas bir alanda işi ayakları yere sağlam basan bir yerden aktarabildiğimiz oranda aslında başarılı olmuş oluyoruz.
Oluyoruz. Peki bu alana yönelen kişiler nelere dikkat etmeli?
Dogmatik olmamak lazım öncelikle.
Kesinlikle.
Bu çok önemli. Yani alan açmak insanlara. Nasıl söyleyeyim size? Şöyle ki bu budur demek yerine bunun pek pek çok farklı anlamı olabilir, pek çok kola ayrılabilir. Ya da bu konu hakkında bu bunu demiş, bu bunu demiş ve aslında herkesin belli bir şeyler katmış ve biz de ortaya bir pasta çıkarıyoruz. Yani herkes bir dilim koymuş ve biz de ortaya bir şey çıkarıyoruz.
Pasta çıkarıyoruz.
Bu açıdan yaklaşan bu açıdan bir yaklaşımla hareket ettiğimizde veya bize gelenler bu bakış açısıyla geldiğinde hepimizin işi daha kolay oluyor aslında.
Kesinlikle.
Dogmatik olmadığımız müddetçe. Dolayısıyla bu çok önemli. Tabii ki de metafiziğin, yani bunun içinde ne var? Bir sürü şey var. Ya da okültün, okült dediğimizde aklımıza ne gelmeli? Tek bir şey gelmiyor, pek çok şey geliyor. Bu tarz alanların işte nereden çıktığını, ne yöne doğru evrildiğini anlatmak sıkıntılı bir süreç.
Değil mi?
Çok kolay olmuyor her zaman. Ama bir noktada aslında bunu bir şey gibi gördüğümüzde, felsefe gibi gördüğümüzde ve bunun tam olarak karşı tarafa aktarırken daha spesifik bir yerden yaklaştığımızda çok daha herkes için aydınlatıcı bir mesele haline geliyor. Bunlara dikkat etmek önemli olabilir belki bu noktada.
Çok önemli. Peki, sizi diğer kişilerden ayıran en güçlü özelliğiniz nedir bu alanda?
<laughs> Şöyle diyeyim o zaman, multidisipliner çalışıyorum.
<chuckles>
Yani astrolojiyi anlatırken psikolojiyle beraber harmanlıyoruz.
Süper.
İşte metafizikten bahsederken muhakkak felsefe giriyor işin içerisine. Daha böyle farklı alanların sentezi gibi, sentezci bir anlayışım var. O yüzden de pek çok disiplini birleştirip bir konunun özüne inme gibi bir yöntem izliyorum.
Çok önemli.
Belki en güçlü ayıran şey bu olabilir bu hususta.
Yani hem astrolojiden bahsediyoruz, hem metafizikten hem psikolojiden, hani onların hepsini harmanlayıp yorumlamak gerçekten çok güçlü bir deneyim gerektiriyor ki bu da sizde oldukça fazla var. Peki, yakın vadedeki projeleriniz nelerdir?
Önümüzde bir tarot sembolizmi ile ilgili bir eğitimimiz var. Majör arkana, oradaki kartlardaki semboller ne anlama geliyor ve benzeri.
Evet.
Tabii ki de burada fal olarak asla yaklaşmıyoruz.
Kesinlikle.
Sadece bunu biraz kurcalıyoruz ya, bu neymiş, ne değilmiş, nereden çıkmış, bu nereden geliyor?
Ne diyeyim?
Hani bazen çünkü şey deyince, astroloji ve tarot deyince insanlar şey de zannedebiliyor.
Bir çeşit falcılık da zannedebiliyor.
Öyle biliyor.
Halbuki pek bir ilgisi yok yaptığımız şeyin. Sanılanın aksine aslında gayet ciddi ve sistematik bir yerden yükseldiğini aslında bu eğitimlerin amacı da biraz o. Bunu aktarabilmek, yani bunu söyleyebilmek. Tarot sembolizmi eğitimimizde de işte majör arkana ve minör arkadaki sembollerin nereye dayandığı, ne yöne doğru evrildiği üzerine biraz konuşacağımız ve yorumlar yapacağımız bir eğitim olacak. Bir de önümde ezoterik semboller ile ilgili bir seminerim var. Şimdilik bu kadar. Bir Sabian ve işte rüya sembolleri ile ilgili iki eğitimim daha geliyor. Bakalım bu şekilde ilerliyoruz.
Çok güzel. Peki bu alanda sizi en çok ne motive ediyor?
Motivasyon kaynakları tabii ki de yıllarca içerisindeyim.
Evet, motivasyon kaynaklarınız.
Ne motive ediyor noktasında galiba tamamıyla içerisinde olduğum bir alan olması. Hani beni tanımlayan, evet beni tanımlayan, beni yansıtan, ayrı düşünemiyorum kendime.
Sizi yansıtıyor. Belki de kendinizi bulduğunuz için de derinlemesine girebiliyorsunuz.
Evet, yani ayrı bir şeylik yok aslında. Bir motivasyon kaynağından ziyade benim için artık bir kimlik ve bir tanımlama şeyi oldu, vasıtası oldu.
Rahatsız oldum. Peki izleyicilerimize söylemek istediğiniz bir mesaj var mı bu konularla ilgili?
Bu konularla ilgili çok fazla yanlış bilgi dolanıyor. Belki bunu son olarak bir dipnot geçebiliriz. Bu yüzden belki de bu kadar ön yargı oluştu. Dikkat edilmesi gereken bir alan, iyice araştırılması, iyice soruşturulması gereken bir alan. Şimdilik bu kadar diyelim.
Peki o zaman Üniversite TV ekranlarından Kali Hena Hanım'la veda ediyoruz. Bugünlük bu kadar. Bir başka programda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.